Tamer Korkmaz. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Basketbolcu Kisveli FETÖ'cü Haşhaşi Enes Kanter şimdi de Fuat Avnili'ye soyundu. on iki Eylül'de Facebook hesabından gülücük emojisiyle paylaştığı mesaj şu: Bu gece sana uyku yok. Diktatör Recep Tayyip Erdoğan. Eş zamanlı olarak tıpkıbasım iki adet tehdit daha geldi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin, pardon Birleşik Kahpeler Emirliği'nin psikolojik savaş maşalarından Hassan Sajwani, Erdoğan bu gece uyuyamayacak mesajını paylaştı. Twitter'daki Ankara Kuşu adlı hesaptan da bu akşamdan itibaren sansasyonlara hazır olun mesajı sahne aldı. İşte bu tehdit mesajlarının aynı şer karargahın ürünü olduğuna kuşku yok. Belli ki düğmeye basılmış. Malum maşalara da Fuat Avni hesabı kovboyluk yaptırılıyor. Üstelik bu aşağılık tehditler en başta Playboy Macron olmak üzere Batı Kulübü haydutlarının Erdoğan'ı hedef aldıkları bir vakitte gerçekleşiyor. Defalarca yaşadık, biliyoruz. Bunlardan her türlü kahpe saldırı beklenir. Ama ve lakin unutulmasın. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Paralel Kanter'den gizli kardinale. Enes Kanter denilen N B A'in paralel zübüğü sekiz Ağustos iki bin on altıda, yani on beş Temmuz'dan üç hafta kadar sonra Loca Efendisi gizli kardinal için şu satırları yazmıştı. Ey kainat duy sesimi, bu hizmet için bir değil bin Enes feda olsun. Hoca Efendi'nin yolunda anam babam kardeşlerim tüm sülalem feda olsun. Bu dava uğrunda bir değil saçlarım adedince başım olsa yine veririm feda olsun. Hizmet yolunda cennetim feda olsun. Cehennemlere güler geçerim. Canım hocamın sevgisi ana baba kardeş bütün sevgilerin üzerindedir. Anam babam sana feda olsun. Bu dava uğrunda feda olsun. Bu davadan vazgeçilmez. Paralel haşhaşi bu lağım çukuru satırların altına da şu imzayı atmıştı. Enes Gülen. Aynı takımdalar. Loca Efendisi'nin Enes'i, A Milli Basketbol takımımız iki bin on beş yılında Fransa'ya yenildiğinde sevincini gösteren tweetler sallamıştı. Yani nedir? Yarın bir gün millilerimiz Fransızlarla yine parkeye çıksa, paralel haşhaşi Enes Kanter, Emmanuel Macron'la aynı takımın safında. Macron Playboy kılıklı ya, eh paralel Enes de vaktiyle Playboy'un tavşan kızlarını kucağına alıp pozlar vermişti. Hakkında çıkarılan kırmızı bültenden dolayı kanter içinde kalan Enes'te zaten uyku yok.
Libya'da yaşananlardan ve Doğu Akdeniz krizinden sonra da şu Macron'da uyku kalmadı. Kafa gidik. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan son anket, seçmenlerin hem Trump hem de Biden hakkında ciddi şüphelere sahip olduğunu gösteriyor. Halen kararsız durumdaki altı eyaletteki seçmenler üç Kasım'daki her iki başkan adayını da zihinsel olarak başkanlığa uygun bulmuyor. Araştırmaya göre sarı kovboy için yüzde elli bir, atını vuran kovboy Biden için de yüzde elli ikilik oranda seçmen zihinsel açıdan problem var diyor. O vakit şu Behzat Ç. Dizisindeki hayalet karakteri gibi söyleyelim. Bu ikisinde de kafa gidik amirim. İsrail'in can dostu Donald Trump, Türkiye'ye yönelik ekonomik tehditleriyle övünen mevcut başkan. Siyonist Biden da Türkiye'de muhalefete destek verip Erdoğan'ı devireceğiz diyen bir başkan adayı. Al birini vur ötekine. üç Kasım'da hangi kafa gidik seçilirse seçilsin, Ankara neye nasıl karşılık vereceğini biliyor ve bekliyor. Ne demişler? Ayılana gazoz, bayılana limon. Tamer Korkmaz.
Gazete sayfaları arasında kaybolmadan günü anlamanın ve yorumlamanın en zahmetsiz yolu. Makale dinle nokta net. Tıklayın, dinleyin.